Teker teker gidelim abi.
Evet, burası yeraltı kaya yerleşkesinin giriş bölümü, giriş galerisi. Buradan geçilerek ilk salonumuza burada ulaşıyoruz.
Yapabilirim. Bu tünelimiz ise 8 metrelik bir uzunluğa sahip. 8 metreden sonra ayrı bir avluya, galeriye açılıyor.
Işık tut.
Evet.
Ver abi sen onu. Ver abi. Al şunu. Ver abi bunu da ver.
Biraz eğileceksin. Geçelim.
Bunda tozu. Hadrianopolis sınırları içerisinde bir yeraltı kaya yerleşkesi tespit ettik. Aslında biz burayı 2022 yılında tespit etmiştik ve 2022 yılında tespit ettiğimiz bu kaya yerleşkesinde 2023 yılında kazı çalışmalarını planladık ve bu yılda kazı çalışmalarımızı burada gerçekleştirdik ve halen çalışmalarımıza da devam etmekteyiz.
Burada tabii daha öncesinde bilinen bir yer olduğunu duymuştuk. Yerine geldiğimizde bir tonozlu galeriyle bir salona ulaştık. Ve buradan içerinin yoğun bir şekilde toprakla dolduğunu gördük. Aslında kazı çalışmalarımız bizim bir bakıma içerideki bu dolgu toprağı almakla başladı diyebiliriz. Dolgu toprağı aldıktan sonra ulaştığımız birinci salondan farklı noktalara giden yine galeriler ortaya çıktı. Ve bu galerileri takip ettikçe ikinci salona ulaştık. İkinci salonda da yine 3 noktada biz farklı yönlere giden galerileri gördük. Burada tabii bu toprak dolgu kalktıkça içerideki bilmediğimiz, gözle göremediğimiz galeriler de ortaya çıkmaya başladı. Ve bu galerilerden bir tanesi büyük bir salona ulaştığını da gördük. Bu salondan ise yine içerideki toprak dolguyu kaldırmaya devam ettikçe farklı noktalara giden yine galeriler tespit ettik. Buradaki çalışma tabii uzun soluklu bir çalışma. Bunun bir yıl içerisinde, 2023 yılı içerisinde bitirmemiz mümkün değil. Buradaki çalışmaları biz ekibimizle birlikte önümüzdeki yılda devam etmeyi düşünüyoruz. Bizim için önemi şöyle, tabii bu tip kaya yerleşkeleri, yani yeraltı kaya yerleşkeleri daha çok Anadolu'da Kapadokya ile özdeşleşmiş bir kültür varlığı. Hiç aklımıza gelmeyen bir noktada, yani Batı Karadeniz'de Karabük sınırları içerisinde böyle bir kaya yerleşkesinin varlığı gerçekten bizi heyecanlandırdı ve şaşırttı. İlk çalışmalarımızda ulaştığımız bulguları sizlerle paylaşmak istiyorum kazı çalışmaları sonucunda. Arkeolojik somut veriler bize bu kaya yerleşkesinin Kalkolitik dönemden itibaren, yani günümüzden yaklaşık olarak 5500 yıl öncesinde kullanıma başladığını ve insanların burada iskan faaliyetlerini gerçekleştirdiğini bize gösterdi. Tabi burası sadece o dönemle sınırlı değil. Yine arkeolojik veriler bu kaya yerleşkesinin Kalkolitik dönemden özellikle Roma döneminde yoğun bir şekilde ve Bizans dönemine kadar da kullanım gördüğünü bize göstermiş oldu. Gelecek yılda burada yine o tespit ettiğimiz ve kazısını henüz tamamlamadığımız 2024 yılı içerisinde galerilere devam edeceğiz ve gerçekten bizler de heyecanlı bir şekilde bu galerilerin hangi salonlara, bu yerleşkenin hangi birimlerine, fonksiyonel açıdan hangi birimlere ulaşacağını biz de bekliyoruz ve çalışmalarımızı da bu şekilde planlayacağız. Bu yeraltı kaya yerleşkesine girişi sağlayan galeriler içerisinde Dikkat edeceğimiz noktalardan bir tanesi de galerilerin içerisinde sağlı sollu olarak aydınlatma nişleri yapılmış. Burası mumlarla aydınlatıldığını söyleyebiliriz. Yine bir diğer tespitimiz ise bu galerilerde birkaç tane hayvan kabartması da yine karşımıza çıktı. Dolayısıyla insanlar burada yaşamlarını da sürdürdüğünü söyleyebiliriz. Ayrıca buranın bir dini bağlantısı var mı? Bunu da henüz tam olarak tespit etmiş değiliz ama bu konunun üzerinde de şu anda araştırmalarımıza devam ediyoruz. Tabii ilerleyen kazılar bu konuda bize daha çok veri sağlayacağını düşünüyoruz.
Evet.
Erdem, gelir misin kardeşim benim?